Bir varmış bir yokmuş. Ufak bir aile varmış ve ufak ailenin iki tane çocuğu varmış. Diğerinin ismi Ayşe ve diğerinin ismi Ahmet'miş ve Ahmet olan çok trollmüş. Bir gün gidip polislerin önünde soyunmuş ve bu yüzden dolayı çıplak bebek olarak lakabı kalmış ve 30 yıl boyunca hapise mahkum edilmiş. Ve bu çıplak bebek hapisten kaçmanın yollarını arayacak ve hapisten çok tehlikeli birisiyle arkadaşlık etmiş. Bu tehlikeli kişi miyav, miyav, miyav. çıplak kedi Ahmet'in en iyi arkadaşı olmuş ve bunlar birlikte hapisten kaçmaya çalışacaklarmış. Miyav miyav miyav. Hepinize merhaba arkadaşlar ben Ahmet bugün Roblox arkadaşlar. Efsane videoya kaçtı Bugün arkadaşlar Roblox'tan çok değişik olaylara gireceğiz arkadaşlar. Kasaları tekrardan biriktirdim görmüş olduğunuz gibi. E, 35 tane arkadaşlar kasımız var gerçekten efsanevi yani böyle abi yumrukların bugün arkadaşlar etraf böyle bir gezeceğiz tozacağız abi böyle e, sağ sol arkadaşlar pataklayacağız polisler arkadaşlar polislerine kaçacağız soygun yapmaya çalışacağız değişik olaylara gireceğiz yani bu arada arkadaşlar aşağıdan like'lara abone unutmayın videoyu sizlerden gerçekten deli bir like patlaması bekliyorum abi like'lara abone abi like'lara abone bir dakika abi polis abi kolay gelsin bunu kilitlediler mi abi bir dakika Şöyle bir bir dakika hackliyorum abi bir dakika. Abi çaktırmayın çaktırmayın. Ben çilingirciyim abi. Ben çilingirciyim abi. Sür oba hadi bakalım şimdi. Hop şöyle uç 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 abi. Bunlar bizi işlemez oğlum. Benim dedelerimin dedesi çilingirciydi abi. Sıkıntı yok kaçarız abi. Her türlü kaçarız. Şimdi arkadaşlar helikopter mi alalım yoksa. Ee, arabamızı mı alalım abi. Burada silahçı vesaire var. Ben şu silahçıya bakacağım. Yorumlarda yazdığınız çünkü. Yorumlarınızı hepinizin yorumlarını okuyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya şöyle bir indireceğim abi tamam. Kolay gelsin kolay gelsin kolay gelsin. Dediğim gibi arkadaşlar aşağıdan like'ları abonmayı unutmayın. Hmm. Abi buradan bir tane keleş aldık. İyi güzel ama abi. ben şuradakim. Ee, şöyle bir galil malil var abi bak burada pompalılar falan ben bunları da istiyorum falan aç gözlük neyse abi gidelim keleşimizi aldık abim. Şuradan da şöyle bir passenger'ı değil abi yanlış enter driver tamam şimdi 50 dolar da kazandık tamam. Şimdi abi ben burada öncelikle arkadaşlar şu dandik kasaları açalım. En sona doğru açarız olmadı. Şöyle bir gidelim bakalım. Bugün arkadaşlar çok değişik olaylara girmeye çalışacağız. Bir dakika şurada polis falan geçti Burada arkadaşlar uzaylılar falan filan sanırsam göç ettiler buradan yani. Artık uzaylılar yok arkadaşlar ama UFO var. UFO ile arkadaşlar diğer dünyaya vesaire gidebiliyormuşuz ama arkadaşlar maalesef ki UFO alacak kadar paramız olmadığı için şey yapamıyoruz yani. Bu arada bunu ilk defa görüyorum bir dakika. Kolay gelsin kolay gelsin kolay gelsin polis abi kolay gelsin. Valla arkadaşlar burada değişik bir şey yapmışlar. Bu ne abi böyle? Ee, bunları sanırsam öldüremiyoruz ama. Buraya arkadaşlar değişik bir şey koymuşlar yani. Böyle ben bunu ilk defa gördüm. Bunu da e, daha hani bir iki gün falan oldu herhalde bunu koyuyor. Çünkü geçenler girdiğinde görmemiştim böyle bir şey ama. Değişik yani böyle değişik bir şey koymuşlar. Şöyle gidelim bakalım. Aga bek, beni, bekle beni geliyorum diyor. Kimde UFO var? Öbür dünyaya kimdi Ufa var abi. Gelin. Gidelim. Ya, polis polis var. Polisler bizi işlemez. Uçağımız var bizim. Helikopterimiz var. Şöyle gidelim bakalım. Şimdi abi burada şöyle bir soygun yapacağız. Bir mekan arıyorum da. Burada bir helikopter. Ee, abi. Şu bankaya bakalım mı ya? Ne diyorsunuz abi? Aa, polisler var ya. Cık. Gözünü seveyim ya polis bir abi git buradan polis ya Abi polisler var gözü sen bir gidin İnşallah abi polis Abi beni kovalıyor deme sakın bana Beni kovalıyor deme sakın abi bana Abi benim mi kovalıyor ciddi ciddi şu an İki tane helikopter beni mi kovalıyor abi ciddi ciddi ya Yapmayın abi bir dakika Bir tane kırmızı kota açıp kendimize gelelim Abi vallahi uyuz oldum ya Geliyor mu harbiden vallahi geliyor abi Oğlum vallahi Uyuz oldum ya Donut çık abi donut çık abi çok iyi süper vallahi çok iyi abi tamam. Abi hala geliyor ya. Ne yapacağız abi aşağıya atladım. Atladım abi aşağıya yapacak bir şey yok abi. Sürekli gelecek çünkü abi tamam. Abi polisler de atladı. Oğlum abi gözünü seveyim tutun. Bacam kırıldı dur koş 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 koş. Polislerin de kırıldı. Bunların hepsi taktik oğlum. Bunların hepsi taktik oğlum. Abi adam iki polis birden. iki polisle başa çıkamam. Abi iki polisle başa çıkamam ki ya. Aa bir polis olsa öldürmüş. İki polis ne ya? Bilmiyordum ki iki polis olduğunu. Vallahi bilseydim atlamazdım ya. Neyse abi, bir tane de şöyle. Tier 4'ü açalım. Vallahi uyuz oldum. fer kırmızıyı. Kırmızı da vermedi ya. Neyse yazıklar olsun. Neyse şimdi. Bu kapılar açalım ne kadar. Biz de şöyle e, kutumuzu açalım abi. Sarıları vesaire açalım. Pembe çıktı güzel. Para alıyoruz abi en azından. En azından arkadaşlar bunları paraya çeviriyoruz yani. O ultra. Alırım abi tier 5'i. O, taksi çıktı güzel 2500 dolar. Şunları şöyle açıyorum arkadaşlar vallayım. Bunlarla para kazacağız artık bir şeyler yapacağız abi. Vallahi uyuz oldum çünkü ya. Bu kapı açılmaz şimdi değil. Açılmıyor vallahi uyuz oldum. <laughs> abi diamond çıkıyordu. Diamond çıkıyordu. Aç bakalım madde çıktı. Bir ultra verirsen çok iyi olur ya. Ver abi ultra. Ver abi bir ultra. Agalar da geldi agalar. Agalar kimde ufo var. Abi ufoya gidelim agalar ya. Vallahi ufo yapalım abi. Şöyle purple var. Ben kendi arabama geçeceğim abi ya. Kendi arabama geçeceğim. Vur abi yumrukla. Yumrukla abi şunu. Yumrukla abi. Abi şöyle tak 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 kapı. Abi gözünü seveyim ciddi misin ya? Aga kart al. Aa bir dakika. Ektir şu tutukladı zannettim ben. Akayım abi Çaktı mı çaktı mı? Tamam oba. Gir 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 içeri gir abi. Kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin abiler ablalar. Kolay gelsin ha pompalı alırım. Pistol alırım ha. Polis elbiselerini sanırsam giyemiyoruz arkadaşlar. Kolay gelsin bir dakika abi. Bir dakika. Go aga diyor. Aga bende ping paket yok bir dakika. Gel. abi polis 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 gözünü seveyim. Abi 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 ölüyoruz galiba. Alın beni öldüreme yakalayamazsın benim. Yakalayamazsın oğlum beni. Yakalayamazsın oğlum beni. Abi gözünü seveyim gözünü seveyim. Abi çok fena canını azalttık çok fena canını azalttık öldürdük be işte bu be Adam olacaksın oğlum çok pis kaza geldi koş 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 arabaya binmemiz lazım Kesak helal olsun diyor abi yardır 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 aşağı gir Abi abi elektro şok attı Yapma yetme gözünü o oh, son saniye kaçtım Son saniye kaçtım Abi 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 başka polisler de geliyor abi gözünü seveyim bir gidin lan buradan bir gidin abi gözü tarıyorlar oğlum. Abi arabaya koş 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 koş. Hop enter driver. Abi gözünü sen tut. <laughs> abi son saniye ya. Son saniye abi. Ah, vallahi çok heyecanlıydı. Tam kapılar açılana kadar biz yine kutu açalım. Vallahi arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Abi ver bir tane kırmızı be şunlardan. Ver abi bir tane kırmızı. Ver abi bir tane kırmızı. Ver abi. Aga söyleme. Um, UFO var mı? UFO var mı? UFO var mı abi? UFO varsa gidelim uçalım buralardan ya. Bu dünyada kalmak istemiyorum. Dünyanın heyecanlı heyecanı kalmadı. <laughs> Öyle bir case vardı. 150k para yapabildim. Derken UFO sanırsam e, en az 500 bin dolar olması lazım yani. Baya bir pahalı. Baya baya pahalı yani. Şöyle abi çaktım adam bir paket alayım abi. Gel aga diyor. Abi pin paket alsam iyi olur. Ben şundan bir pompa alayım ha. Pompalı benim için daha çok işime yarar. Tepeye çıkalım. Yardır abi tepeye. Yardır abi tepeye. Aç abi. Tamam. Abi gözünü seveyim diğer taraftan. Abi polis görmesin. Polis görmesin. Sakin abi. Sakin abi. Elikopter Sa helikopter. Geliyorum aga. Geliyorum aga. aga. Arkadaşlar ajan soktuk abi şeyin şey. Ya, koçur beni. Kaçır beni buralardan. Kaçır beni buralardan abi. Bekçi hadi bekçi yan çıksa çok iyi olurdu. İyi para verirdi yani Vallahi arkadaşlar ya, ben de 55k para yaptım. Mustang falan finallık aldık. Mustang'i de bir şöyle bir e, alırız yani. Bir Mustang'e binmek istiyorum ama abi ondan öncelikle şöyle bir soygun soygun yapalım. Soygun yapalım abi. Soygun yaparsak bayağı iyi olur ya. Yani. Şöyle bir güzel bir soygun iyi gider bence şu anda abi. Pek bir şey çıkmadı abi. Neyse şunu artık kapatalım abi. Bir daha şey yakalanırsak falan o zaman hapiste şey yaparız abi. Aga polisler var diyor abi Oğlum vallahi sıkarım lan Bak gidin oğlum vallahi sıkarım lan Vallahi sıkarım ha bak Geliyorlar ya Aa, Aşağıya atlat Aşağı atlat sık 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 düşür onu diyor Abi Vallahi sıkarım oğlum Vallahi Abi helikopterini patlatıyorum oğlum sen ne yaksın lan Oğlum sen ne yaksın lan Beni kızdırdınız oğlum Beni kızdırdınız bana yapmayacaktınız oğlum bunu Bana yapmayacaktınız oğlum bunu Hop tak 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 oğlum ölecek oğlum bu adam sürekli peşimde abi bu adam benim ya bu adam sürekli peşimde abi Aa bu adam sürekli peşimde benim ya Abi Vallahi noob ya vallahi noob abi, beni öldürüyor bilerek bak beni hapishaneye yollamadı bana uyuz oldu abi Oğlum sen ne uyuz adamsın ya Vallahi uyuz oldum abi Noob aga ya <laughs> Vallahi noob abi adam ya Tutuklayıp duruyor abi. Adam bana takmış arkadaşlar. Benim sürekli kaçtığıma bana uyuz oldu büyük ihtimalle. Ee, bana taktım. O yüzden dolayı sürekli bana Fox'un vallahi helikopterini düşürüyorduk abi. Helikopterini düşürüyorduk. Son, son anda kurtuldu ya. Ben de aşağı atladım onu vururum diye ama gitti tutukladı vallahi. Cık. uyuz oldum. Neyse yapacak bir şey yok abi. 57 bin paramız var şu anda. Abi pin paket alayım ben ya. Pin. Pin abi çaktı mı? Şöyle hemen ben pin paket alayım abi. Daha rahat hareket ederim abi. Bak, o polis beni görse yine alacak abi bak. Polis beni bak gördü. Abi ah. Bir dakika agaymış. Yapma aga ya, bir dakika adam geliyor. Şöyle kap arkasına saklandım abi. Aa bak beni yine yakalayacak abi uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum abi git peşimden ya beni de yakalacak yak yakalıyor abi. İkide bir hapisinin içindeyim ben. Aa bana sıkıyor. Abi vallahi uyuz oldum ya şu motor alacağım kaçacağım abi şimdi buradan ya. Abi yakalama bir dur. Ne ne, ne yapıyorsun abi? Arkadaşlar vallahi Ciddi misin ya? Arkadaşlar adam bana fokus atıyor abi. Abi vallahi. <laughs> arkadaşlar vallahi böyle bir şey yok. yabancı bir adam fokus atıyor ya bizim. Harbiden uyuz oldum yani. Vallahi uyuz oldum abi ya. Haha <laughs> falan diyor arkadaşlar vallahi trol adama denk geldik abi. Vallahi troll adama denk geldik. Şöyle yapalım açalım. O oh, siyah çıktı ver bir tane sarıya Moralimiz yerine gelsin abi. Ver bir tane sarım. Neyse vermedim. Pin ver abi. Gel gel gel. Pin ver çaktırmadan. Gel pin ver abi. Gel gel gel. bir dakika neyse inşallah gelmez buraya görmez yani. Gelmiyor diyor. Tamam. Aldık pin abi bir dakika. Yok deme şu anda burada. Etrafta yok. Tamam güzel. Ateş sesi başka yerlerden geliyor. Şöyle bakıyorum yok. Onu gözükmeden kaçalım. kaç, kaç, kaç abi Yok şu anda güzel güzel arkadan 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 Abi görmesin abi yakalama Duvarı patlatacağım abi hadi hadi hadi, hadi. Abi gözünüzü seveyim vallahi biz yaptığınız şeye bak duvar patlatmaya geçtik abi Duvar patlatmayı sevmiyorum abi çok uzun sürüyor ya Patlattık abi Vallahi benden günah gitti oğlum Oğlum var ya ben buradan bir kaçarsam gibi bir alırsam var ya babayı yakalarsınız oğlum benim Vallahi arkadaşlar Hani bir soygun yapalım dedik Soygunu bırakın hapishaneden kaçamıyoruz. Adam bana bak orada adam sanırsam o adam sanırsam. Parlıyor bak bak nasıl hızlı koşuyor abi. Vallahi geliyor. Vallahi billahi geliyor abi. O adam mı? Abi gelme. Abi hızlı koşuyor bile benden. Abi koş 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 aman abi aman abi geliyor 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 son anda kaçtık abi son anda gözürü sev gir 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 abi kaçtık vallahi kaç adam olacaksın oğlum adam olacaksın Vallahi arkadaşlar inanılmaz uyuz oldum. Yemin ediyorum. Çok uyuz oldum abi. Alacağım şuradan keleşimi. Ver abi keleşimi bana. Ver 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 ver. Ver abi keleşimi. Vallahi çok moralim bozuldu arkadaşlar. Abi uyuz oldum ya. Nasıl bir fokus atıyorlar abi? Başkalarını böyle ee, bırakıyorlar. Ay polis yine peşimde. Elmas kalmam almam lazım arkadaşlar. Neyse abi kaçacağız. Yapacak bir şey yok yani. Vallahi peşimde haykıv olmadı. <laughs> arkadaşlar kovalamasyon oynuyoruz bildiğin ya. Vallahi arkadaşlar tam bir şu anda gerçekçi bir hapisten kaçış yani. Normalde izin veriyorlar. Soygunlarda falan yakalıyorlar değil ama... mi? Güzel sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Şöyle gidelim bakalım. Geliyor abi. Çok uzaktan geliyor. Çok uzaktan geliyor. Vallahi Mustang'im olsaydı onları şu anda ben bir yok ederdim ama. Mustang'i arkadaşlar şu anda açıkçası. Vallahi kayboldum. Nerede olduğunu bilmiyorum yani. Peşimde abi, Vallahi peşimde. Motor vardı orada. Hmm. Abi şuradan hemen sol yapalım. Sol yap abi şuradan. Abi adamın arabası ya. Abi yakalayamaz ki o da beni ya. Bence yakalayamaz yani. Araba var orada bir tane. Vere kaçarım abi. Benden günah gider yani. Vere kaçarım abi. Vere kaçarım abi. Nitromu da basarım. Nitromu da basarım abi hızlanırım. Hop çok iyi. Çok iyi abi. Tamam abi gözünü seveyim. Hop şuradan şöyle uçarım. Abi gözünü seveyim ya. <laughs> arkadaşlar ben böyle bir hayatımda fokus görmedim arkadaşlar. Vallahiyim. Şu anda oyun oynatmıyorlar abi bana. Vallahi oyun oynatmıyorlar abi. Mustang neredeydi ya? Aga Mustang'i bulmamız lazım. Abi inşallah helikopter bana fokus atmaz. Vallahi bu sefer double use olurum abi. Tren de geliyor abi. Tren Miranso'ya bir şey yapardık ya. Aa, Aga Mustang nerede? Aman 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 çarpma çarpma çok iyi. Aga Mustang nerede? Abi Mustang'in şu anda nerede olduğunu en ufak bir fikrim yok arkadaşlar. En ufak fikrim yok abi. Gel Aga diyor. Neredesin Aga? Aa polis peşimde ya. Aa aga abi. Tamam tamam bizim aga bizim aga gel. Tamam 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 tamam. Abi aynı arabadan iki tane var. Tam Mustang ya burada tamam tamam tamam. Mustang burada abi çok iyi. Bin abi arabaya aga bin abi arabaya. Sonunda be vallahi sonunda be. Bir, polis kovalıyor bir bilmem ne oluyor. Vallahi uyuz oldum ya. O en baştaki kovalayan arkadaşlar bu arada şey gibi oldu ha. Sanki en baştaki kovalayan dramatik gibi oldu ama aslında arkadaşlar o dramatik değildim. Bizim aga değildi yani. O yüzden dolayım bir dakika şu. Tamam araba işe yaptık abi. O yüzden arkadaşlar şey yazmayın yani senin zaten aga kovalıyordu falan. Sen gizli bir şey göster. Göster. Yön söyle. Yön söyle. Arabayı ver. Tamam al abi. Bindim yana. Bin abi şoförlüğe. Sür abi. Vallahi arkadaşlar bir sonunda bir kurtulduk be. Şimdi abi gizli bir şey gösterecekmiş abi. Göstersin bakalım. Şöyle gidiyorum. Şu arkada falan dağda gizli bir giriş falan olayları vardı sanırsam. Şey aaa. Aga arabaya binip. E, duvara vur diyecek. Biliyorum aga onu <laughs> biliyorum aga onu. Biliyorum hatta gel vuralım abi. Biliyorum ama yine de yapalım yani. Karşımız arkadaşlar bir tane KFC'deki tavuk çıkıyor. Diyor ki ben seni uzun zamandır izliyordum diyorum. Bir zamandır izliyordum diyorum. Eee... Oyuncuların nasıl oynadığını görüyorum falan diyor. Senden bir şey istiyorum diyor. Ee, kendim için bir şey istiyorum diyor. Ee, benim bir güce ihtiyacım var diyor. Ee, hissedebileceğim güç avcılık diyor. Bul onu diyor. Hunter'ı bul diyor. Ve tamamdır abi şimdi. Ama bu görevin tabi nasıl yapıldığını bili biliyor muydun? Biliyordum ama yapmamıştım. Arkadaşlar bu e, tavuk olayını biliyordum ama şu anda bu görevin nasıl yapıldığını bilmiyorum şimdi. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şu anda ne yapacağımızı bilmiyorum ben mesela. <laughs> ben soygun yapacaktım abi. Ne <laughs> nerelere geldik? Gidelim abi şöyle merkeze doğru bir yaklaşalım ya. Hop şöyle yanına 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 abi on numara ya. Avuk o tavuk şeyi için mi? Tavuk şeyi için mi? Evet. Yardıralım bakalım abi. Uzun sürüyor mu? Abi görevi biliyordum ama yapmamıştım. Vallahi nasıl olduğunu bilmiyorum şu an. Abi, polisler falan filan. Pol motorlu polis bak adamı kovuluyor bak. Adamlar da başkaları da, başkaları da kaçıyor ha abi polis falan yok değil mi 30 dakika Aa. abi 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 benden günah gitti oğlum benden günah gitti oğlum patlayıcı yerleştir patlayıcı yerleştir abi abi Vallahi yerleştirdim kasa burada diyor abi abi şöyle tamam Tamam abi Buraya da bir şey yap patlayıcıları yerleştir. Abi polis geldi sanırsam. Oğlum vallahi ölürsün lan. Vallahi ölürsün oğlum. Vallahi ölürsün. Köşeye saklaştım, saklandım. Abi hadi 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 patla patla polisler geliyor. Abi adamı adam yok ettik. Adam yok ettik abi. Kasa açıldı gözleri seveyim. Arkada kaldım. Ver verin paraları. Öldürdüm abi son saniye. Tak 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 tak. Adam öldü abi. Bir tane daha adam var şurada. O da öldü, o da öldü, o da öldü, o da, öldü, o da öldü. Topla, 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 topla. Abi vur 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 çantaları vur çantaları vur çantaları vur çant vur vur al topla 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 topla. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi abi çarptık canımız azaldı ya. Şöyle. Abi kaç kaçmamız lazım buradan. Abi çaktırmayın çaktırmayın. Abi kolay gelsin kolay gelsin abi. Aa polis orada polis orada. Polis beni görmesin abi. Polis beni görmesin abi. Gördü, gördü, gördü. Vallahi bile gördüm. Tak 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 Abi yakaladı. <laughs> Neyse soyduk ama parayı aldık. Parayı aldık abi. Parayı aldık abi. Sıkıntı yok. Yakalayın oğlum. Mutlu mutlu içeri girin. Neyse arkadaşlar o zaman yavaşça videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyin. Kalınma da arkadaşlar abone değilsiniz. Kalınma abone Bankayı soyduk abi. Sol üstte görüyorsunuz bin dolar kazandık. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.